Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk videomu çekeceğim. Ben Umut Köken. İkinci sınıfa gidiyorum. sekiz yaşına gireceğim yakında. Bugün ilk videomda size kitap okumak istedim. Şirin serisi birinci seriden başlıyorum. Tabii ilk böyle Cinali'yi okurdum da artık onları ben çok zor okuyorum. Bugün okulun ilk günü. Biraz karnım ağrıyor. Neşe abla okula başladığı ilk gün çok ağlamış. Okulun ilk günü herkes ağlarmış. Sen de ağlarsın dedi Neşe abla. Üçüncü sınıfa gidiyordu. Okul kurallarını da çok iyi biliyor. Babaannem evde ev kurallarını iyi bilir. Onlara adetlerimiz der. Ben kurallara uyarım. Okuldaki kurallara da uyarım. Uymam gerekir. O yüzden ilk gün ağlamam lazım. Çünkü bu da bir kuralmış. Ya ağlayamazsam öğretmenim beni sevmez mi? Sınıfa girdim. Herkesin annesi ve babası yanındaydı. Kimse ağlamıyordu. Anneannem hep adetlerimiz yok oluyor der. Yok olmasından diye ağlamasam mı? Çocuklar hepimiz, hepiniz okula yeni başlıyorsunuz. Bugün okula tanıma gününüz. Konuşan yeni öğretmenimizdi. Anaokulu öğretmenim kadar tatlıydı. Onu görünce mutlu oldum. İçimden hiç ağlamak gelmedi. Anne ve babalarımız dışarı çıktı. Biz sınıfta kaldık. Duvar, duvarda beyaz bir tahta vardı. Öğretmenimiz tahtanın akıllı olduğunu söyledi. Bana pek öyle gelmedi. Öğretmenimiz akıllı dediği tahtadan müzik açtı. Sınıftaki kimse ağlamıyordu. Hani okulun ilk günü ağlamak gerekirdi? Öğretmenimiz parmak kaldırarak konuşmalıyız dedi. Fisto da parmak kaldırıp konuştu. Fisto benim anaokulunda arkadaşım.
Sütümüzü içip resim yapıyorduk. Yapıyoruz. Bir neden ol, bir neden olma, olmadan ağlasam olur mu acaba? İlk gün ağlama kuralına uymak istiyorum. Ama başka uymak isteyen yok. Acaba kuralı mı bilmiyorlar? Sormaya karar verdim. Parmağımı kaldırdım ve konuşmaya başladım. Öğretmenim, bugün kurallara uysak, uymasak olur mu? Belki yarın uyabiliriz. Bugün bazı kurallara uymak için sebep bulamadım. Öğretmenimiz yanıma geldi. İlk kurallarımız parmak kaldırıp izin almaktan sonra konuşmak Şirin. Ama öğretmenim, parmağımı kaldırdım. Hem de hiç indirmedim. Konuşmak izin için izin istemen gerekir. Parmağını kaldırıp izin almış olmuyorsun. Sonra konuşabilirsin. Aa, ben parmağım havadayken konuşacağız sanmıştım. Şimdi mi ağlasam? Yüzümü buruşturdum. Aklıma kötü şeyler getirmeye çalıştım. Yine de ağlayamadım. Süt içerken, resim yaparken içimde ağlamak gelmez ki. Bunları yaparken benim sadece tuvaletim gelir. Bir anda aklıma geldi. Tuvalet, okulda tuvalet var mıydı? Ya yoksa? İşte o zaman ağlayabilirdim. Parmağımı kaldırdım. Öğretmenim görene kadar bekledim. O beni görmek izin almadan konuşabilirim. Ama o zaman kurala uymamış olurum.
Koy da yandıktan sonra sıcak çorba yaparım.
Olurdum. Ne yapacağımı düşündüm. Belki de ağlama zamanı gelmişti. Öğretmenim parmağımı gördü. Efendim Şirin, bir şey mi söyleyeceksin? Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Tabii Şirin, gidebilirsin. Bir sorun vardı. Ben tuvaletin yerini bilmiyordum. Ne yapacağımı düşünüyordum. O sırada Fisto parmak kaldırdı ve konuşmaya başladı. Öğretmenim, Şirin'i tuvalete götürebilir miyim? Götüreyim mi? Ben tuvaletten nerede olduğunu biliyorum.
Öğretmenimiz ona kocaman bir aferin dedi. Kapıyı açıp dışarıya çıktık. Tuvaleti kolayca bulduk. Ellerimizi sabunla köpürterek yıkadık. Koridora çık çıkınca Fisto'ya baktım. O da bana bakıyordu. Fisto, sınıfımız nerede olduğunu biliyor musun? Ben sadece tuvaletin yerini biliyorum. Sınıfın yerini bilmiyorum dedi. Bu cevap ne kadar korkutucu. Sınıfımız nasıl bulacaktık? Koridor tehlikeli görünüyordu. Bir sürü kapı vardı. Hangisi bizim sınıfımız kapısıydı? Karnımız ağrımaya başlaya başladı. Ağlayacak gibi oldum. Korkuyordum ama ağlayacağım için mutluydum. Biraz da gururluydum. İşte şimdi kurallara uyuyordum. Ağlama Şirin, merak etme. Birileri bizi bulur. Fisto'ya baktım. Bence sen de ağla Fisto. Çünkü böyle bir ilk gün kuralı var. Fisto hayret etti. Demek kural var. Peki ağlamaya sak ağla ama sakın burnunu üstüme silme Şirin. Fisto da bana katıldı. Birlikte ağlamaya başladık. Sonra kapılardan biri açıldı. İçeriden bir öğretmen çıktı. Yanımıza geldi. Çocuklar, ne oldu? Sınıfınızı mı bulamadınız? Bulamadınız mı? Öğretmenler gerçekten her şeyi biliyordu. Galiba ellerimizden tuttu ve bizi sınıfımıza götürdü. Aslında bulmak çok zor, çok kolaymış. Tuvaletten çıkınca üçüncü kapı bizim sınıfımız kap, sınıfımızın kapısıymış. Ben sınıfa girince yine parmağımı kaldırdım. Bu sefer öğretmenim hemen gördü. Öğretmenim, ben kuralı koridorda uyguladım. O da olur değil mi? Hangi kuralı Şirin? Okulun ilk günü ağlama kuralı. Sadece sınıfta mı ağlayacaktık yoksa? Öğretmenimiz gözlerini hayretle açıldı. Sonra gülmeye başladı. Gülmesi, gülmesinin sebebi böyle bir kural olmamasıymış. Ben komşumuzun söyle, söyle, sözlerini yanlış anlamışım.
Bazı çocuklar anne babalarından ayrılmak istemez. Birazcık gözyaşları dökebilirmiş. Ama ço- çoğu çocuk ağlamazmış. O anda kendimi akıllı olduğu söylenen şu tahtadan bile daha akılsız hissettim. Okulda ağlamak gerekmiyor. Zaten canım da ağlamak istemiyor. Çünkü burası çok eğlenceli. Burada da hiç... Dur, bu ne? Kitap. Burada da kitabımız bitmiş. Arkadaşlar çok iyi bir video oldu diye düşünüyorum ben. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla video için, yani daha fazla video isteyin bence. Çünkü çok güzel oldu yani kitap. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.